Formunu nasıl koruyor? Formunu <laughs> koruyamıyor işte, 58 kilo. <laughs>
Şimdiden kötü başladık. 58 kilo, bacağım kadar, yani hiçbir şey. Bu tarz videoları gençler izlediği zaman, genç kızlar izlediği zaman tartıya ve kiloya takıntı yapıyorlar, psikolojik sıkıntıları yaşıyorlar sonra.
Akşam 6'dan sonra yemediğin takdirde kilo almıyorsun. Bu bir net, bu bir gerçek.
Yediğin miktarla alakalı. Yağ oranını düşürmen için fiziğinin harcadığı enerjiyi aşağı yukarı hesaplaman lazım ve o enerji hesabını yaptıktan sonra yediğin miktara göre biraz açık bırakırsan öyle kilo verebilirsin. Onun için her zaman dediğim şey geri geliyor. Hareketli kal. Yediğin şeyleri kontrol et.
Elma sirkesi, üzüm sirkesi içildiği zaman veya işte yenildiği zaman yakar. Mideni de rahatsız eder. Ama alıç sirkesi yakmıyor.
Elma sirkesi fazlasını kullanırsan içindeki asit sana zarar verebilir. Dişlerine zarar verebilir. Hatta karnını ve mideni bile bulandırabilir. Bazı insanların boğazını da. Şimdi elma sirkesi hakkında bu konular çok geliyor. Elma sirkesi yağ yaktırır. Elma sirkesi metabolizmanı hızlandırır. Vücudumu detokslar. Açlık seviyemi kontrol eder ve bana şeker yedirmez. Bağırsaklarımı temizliyor. Bunların hepsini eminim duymuşsunuzdur. Yağ oranını düşürür mü ve yağ yakar mı? Bilimden ve araştırmaya göre maalesef hayır, böyle bir gerçek yok. Açlık seviyeni etkiler mi? Belki yüksek karbohidratlar yemek yediğin zaman inanılmaz küçük bir seviyede etkisi olabilir ama inanılmaz küçük. Elma sirkesini kullanmak istiyorsan ve sana placebo efekti veriyorsa ve işine yarıyorsa kullanma demem. Kullan abi, hiçbir sıkıntı yok. Ama gerçek şu. Kilo verme ve yağ oranını düşürmek için kullanıyorsan maalesef sana bu desteği verecek bir kanıt yok. Şimdi ben niye bunları göze getiriyorum? Herkesin bir kere metabolizması farklı. Her şeyin farklı başka birisine göre. Tabağına baktığın zaman yeşillik olsun, protein olsun, karbohidrat da olsun. Ama en önemlisi bunun sürekliliğini tut. Benim ismim Diren Kartal ve sizi beslenme ve fitness konular hakkında gerçekleri söylüyorum. Bu video sana yardımcı olduysa ya da bir şeyi netleştirdiyse bunu bir arkadaşına yollayabilirsin.